Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün sizi şaşırtacak bir kelimeyle karşınızdayım. Kelimemiz pantofla. Kışın giydiğimiz ayağımızı sıcacık tutan terlikler var ya, kalın terliklerimiz. İşte onların adı pantofla. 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 O terliğin adı pantofla. Değişik bir bilgi. Zannetmiyorum bununla karşılaştığınızı. Doğrusu bu sevgili arkadaşlar. O kalın terliklerimizin adı pantofla. Güzel bir bilgiydi, değişik bir bilgiydi. O sebeple takipte kalın. Görüşürüz. Sevgili arkadaşlar merhaba. Çok güzel bir bilgiyle karşınızdayım. Dağ başı kelimesi bitişik de yazılabiliyor, ayrı da yazılabiliyor. Peki neye göre? Dağ başı kelimesi, dağ başı kelimesi bitişik yazıldığında yasaların, kuralların uygulanmadığı yer, yasaların, kuralların uygulanmadığı yer anlamındaysa dağ başı arkadaşlar bitişik yazılıyor. Peki dağın zirvesi olarak kullanırsanız dağ başı, dağın zirvesi ya da ıssız yer anlamında kullanırsanız dağ başı ayrı yazılır. Sınavlarda yazım kuralları da karşınıza çıkabilecek güzel bir bilgi arkadaşlar. Yasaların, kuralların uygulanmadığı yer dağ başı bitişik yazılır. Dağın zirvesi ıssız yer olarak dağ başı ayrı yazılır. Sevgili arkadaşlar güzel bir bilgiydi. Takipte kalın. Merhabalar. Sevgili biyoloji öğretmeni arkadaşlarım, bugün sizin iki kelimenize talip oldum. Nelerdir onlar? Ototrof, heterotrof. Bunların yazılışları da benim için çok önemli. Evet, yazılışları nasıl? Oto, trof, ototrof, diğeri de, diğeri de heterotrof. Birisi ototrof, diğeri heterotrof. Ototrofun bir diğer adı özbeslenen. Özbeslenen. Nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Ototrof, özbeslenen eş anlamlı kelimelerdir. Heterotrofun da eş anlamı dış beslenendir. Dış beslenen, heterotrof. Yazılışları benim için çok önemli. O sebeple arkadaşlar takipte kalın. Görüşürüz. Sevgili arkadaşlar merhaba. Günlük hayatta yapılan bir yanlışı size söylemek istiyorum. Bir lokantaya gittiniz, bir masaya oturacaksınız. Diyor ki garson, o masa rezerve. Rezerve? Sevgili arkadaşım, rezerve. Böyle bir kelime yok. Rezerve ifadesi, böyle bir ifade yok. Ayırtma anlamına gelen kelime hangi kelimedir?
Rezervasyon kelimesidir. Rezervasyon, rezerve ifadesi yok. Tatil için rezervasyon yaptırdınız mı? Yani yerinizi ayırttınız mı? Rezervasyon, rezervasyon yazılışına, anlamına dikkat edin. Böyle bir kelimenin Türkçe'de olmadığını bilin sevgili arkadaşlar. O sebeple doğruyu öğrenmek adına takipte kalın. Görüşürüz. Sevgili arkadaşlar merhaba. Sizlere bir atasözüyle geldim. Baba koruk yer, oğlunun dişi kamaşır. Hemen yazalım. Baba, baba, koruk. Olmamış üzüm, koruk. Baba koruk yer, koruk yerine erik de diyebilir. Baba koruk yer, oğlunun dişi kamaşır. Sınavlarda atasözleri karşınıza çıkar, paragraf sorularına çıkar. Baba koruk yer, oğlunun dişi kamaşır ne demek? Babanın yaptığı kötü bir işin sıkıntısını kim çeker? Çocuğu çeker. Yani baba eder, oğlu öder. Arkadaşlar paragraf sorularında, anlam sorularında atasözleriyle, deyimlerle çok sık karşılaşırız. O açıdan bizim için önemli. Takipte kalın. Görüşürüz. Evet, merhabalar sevgili arkadaşlar. Çocuklar ana babalarından ne görürlerse onu yapmaya özenirler. Bunu anlatan çok güzel bir atasözümüz var. Neydi o? Ağaca çıkan keçinin dala bakan oğlağı olur. Hemen yazalım. Ağaca çıkan keçinin dala bakan oğlağı olur. Ağaca çıkan keçinin dala bakan oğlağı olur. Yani çocuklar ne yaparlar? Ana babalarına özenirler, onların yaptıklarını yapmak isterler. Önemli bir atasözüdür. Anlamını bilelim, takipte kalın. Görüşürüz. Sevgili arkadaşlar, merhaba. Bir atasözüyle karşınızdayım. Ağılda oğlak da olsa ovada otu biter. Ağılda oğlak da olsa, ağılda oğlak da olsa, ağılda oğlak da olsa, oğlak keçi yavrusu, ağılda küçükbaş hayvanların işte bulunduğu yer ağıl. Ağılda oğlak da olsa, ovada otu biter. Tanrı, Tanrı her yarattığının rızkını verir. Tanrı her yarattığının rızkını verir. Bu atasözü bizim karşımıza bir deneme sınavında çıktı arkadaşlar. İnançla alakalıdır. Tanrı inancıyla alakalıdır. Tanrı her yarattığının rızkını verir. Önemliydi. O sebeple öğrenelim. Takipte kalın. Görüşürüz.
Sevgili arkadaşlar merhaba. Sıcağı sıcağına sizinle bir bilgi paylaşmak istiyorum. Sıcağı sıcağına diyorum. Neden biliyor musunuz? Az önce bu bilgi benim karşıma bir paragraf sorusunda çıktı. Hemen sizlerle de paylaşmak istedim. Arz talep. Arz talep. Arz talep. Arz talep derken arada herhangi bir noktalama işareti yok. Buna dikkat edin. Arz talep. Üreticinin, üreticinin piyasaya mal sunması bu arzdır. Tüketicinin piyasadan mal çekmesi bu da taleptir. Arz, üreticinin piyasaya mal sunması, talep tüketicinin piyasadan mal çekmesidir. Arz talep dengesi, arz talep kanunu. Bakın bu ifadeler karşımıza çıkıyor. Sıcağı sıcağına sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada sıcağı sıcağına hemen, yani vakit kaybetmeden anlamına geliyor. Güzel bir bilgi. Bak karşıma soruda çıktı. O sebeple takipte kalın. Görüşürüz. Sevgili arkadaşlar merhaba. Hem anlam hem dil bilgisiyle alakalı önemli bir bilgi. Uzun süre saklanabilen yiyeceklerin genel adına erzak diyoruz. Erzak. Uzun süre saklanabilen yiyeceklerin genel adı erzaktır. Erzak kelimesinde yumuşama olmaz. Yani gelirken erzakını getir. Gelirken erzakını, erzakını getir. Erzağını getir diyebilirsin ama yazarken yumuşatmayacaksın. Erzak, erzakını. Önemli bir bilgi sınavda karşınıza çıkabilir, yazım kurallarında çıkabilir. O sebeple dikkat edin, takipte kalın. Görüşürüz. Sevgili arkadaşlar merhaba. Dil bilgisiyle alakalı bir bilgi vermek istiyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir zamir başka bir zamir tarafından pekiştirilmektedir? Sorumuz bu. Bunu sen kendin istedin. Konuyu ben kendim anlattım. Sen kendin, ben kendim şeklindeki kullanımlar anlatım bozukluğu yaratmaz. Kendi dönüşümlük zamiridir. Yanındaki kişi zamirini pekiştirme göreviyle kullanılabilir. Bu bir anlatım bozukluğu değildir sevgili arkadaşlar. Önemli bir bilgiydi. O sebeple takipte kalın. Görüşürüz. Çok güzel bir bilgiyle karşınızdayım. Ne sorusunda ne? Neyi gördüğünüz yere niçin getirebiliyorsanız zarf diyeceksiniz. Ne bakıyorsun? Niçin bakıyorsun? Ne gülüyorsun? Niçin gülüyorsun? Boş boş ne geziyorsun? Niçin geziyorsun? Arkadaşlar Neyi gördüğünüz yere niçin getirebiliyorsanız, niçin anlamında kullanılıyorsa ne diyeceksiniz neye? Soru zarfı diyeceksiniz. Ne bakıyorsun? Niçin bakıyorsun? Ne gülüyorsun? Niçin gülüyorsun? Neyi gördüğün yere niçin getirebiliyorsan ne diyecekmişsin? Soru zarfı diyecekmişsin. Önemli bir bilgi. Çok soruluyor. Takipte kalın. Görüşürüz.